Kimsin? Kimsin?
Ya avukatım, ne yapıyorsun?
Kimsin?
Avukatım, avukat, bir şey yaptığım yok. Bıraksana.
Hey hey hey! Bırak, bırak!
Komiserim.
Sana bırak dedim, bırak! İyi misin?
İyiyim abi, iyiyim.
Başkomiserim dosyaları karıştırıyordu.
Abi yok öyle bir şey ya.
Yalancı! Gözümle
Yeter, yeter, geç şuraya. Ben sana hareketlerine dikkat et demiştim, değil mi?
Lan seni var ya, yemin et.
Yeter dedim, yeter. Git hemen üniformanı giy, devreye çıkacaksın.
Devriye mi?
Evet, devreye.
Ama başkomiserim...
Hemen, hemen.
Devriye olmasaydı.
Sen daha burada mısın? Koş, koş!
Abi. Abi deli midir nedir ya?
Kızım şunları ocağa koyacağım hazırlayıp. Sen bakarsın değil mi? Ha? Benim dükkana gitmem gerek. Zehra. Ne oldu, ne düşünüyorsun?
Filizleri anne. Nereye kayboldular böyle bir anda?
Bir bilsem, bir bilsem. Bana da bir şey söylemediler. Şükran'ı arıyorum, telefonu kapalı.
Filiz de öyle. Açmıyor. Anne biliyor musun okuldan kaydını da almışlar.
Ya, peki arkadaşları? Onlar da bir şey bilmiyor mu?
Hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Ama mutlaka vardır bir şey. Ben öğreneceğim. Ya bulacağım bir şekilde.
Ali nerede?
Ya bahçeye çıkacağım, oyun oynayacağım falan dedi. Tamam dedim ben de.
Sadri Güngör'ün fotoğrafları savcılıkta da var.
Abi var da şimdi savcılıktan izin almak falan süreci çok uzatacak ya. Sen bir şeyler yapamaz mısın?
Tamam. Bakabilirsin ama alamazsın. Hafızana kaydetmek şartıyla.
Tamam abi.
Tamam, sen üst kata arşiv odasına çık. Ben çocukları söyleyeceğim.
Tamam abi.
Buyurun.
Eyvallah, sağ ol.
Rica ederim.
Bırak telefonu. Bırak.
Ya sen beni her gün niye piton gibi saldırıyorsun?
Geç. Ne oldu?
İlacım lazım.
Nerede? Nerede ilacın?
Çantada. Çantada.
Bu mu? Nerede?
Ver bana, ver bana ben...
Al. Al.
Su lazım bir de.
Ne?
Su.
Lan aç kapıyı! Aç! Allah kahretsin.
Peki sen tek başına buraya kadar nasıl geldin güzel kızım?
İbrahim abiden rica ettim. <laughs> Yalvardım daha doğrusu. O da ayarladı bir şeyler işte.
Sağ olsun. Filiz'im, güzel kızım ağlama. Ağlama tamam.
Neden yaptın bunu baba?
Ben senin üzülmeni hiç istemiyorum Filiz. Ben sizin için... Beni affet kızım. Sana bu karayı çalmak istemezdim ama o adam... O adam bunu hak etti.
Baba, biz o mahalleden niye hırsız gibi çıktık? O evi parayı neyin karşılığında verdiler sana? Sen öldürmedin o adamı biliyorum ben.
Filiz, geceler boyu çalıştım. Üçümüz için. Güzel bir yuvamız olsun istedim. Ben o ev için gece gündüz dişimi tırnağıma takarak çalıştım. Ama o herif ne yaptı? Paramızı almaya gittiğimiz zaman kapıları yüzümüze kapattı. Beni kapısından kovdu. O adam sadece paramızı çalmadı. Bizim gururumuzla oynadı.
Emeğini çaldı baba o senin. Ailemizi dağıttı. Ama ben biliyorum.
Onu sen öldürmedin, ben biliyorum. Bu kimin suçuysa.
Ailemiz için Filiz. Sizin için. İyi yaşamanız için.
Hayır. Hayır, ben buna izin vermeyeceğim. Duydun mu beni?
Hiçbir şey yapmayacaksın. Anladın mı beni kızım? Sessizce hayatına devam edeceksin. Okuluna gideceksin. Annenin yanında olacaksın Filiz. Sakın anneni yalnız bırakma kızım.
Süreniz doldu.
Duydun mu güzel kızım? Sakın anneni yalnız bırakma.
Baba seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Tamam, ağlama artık. Tamam mı kızım?
Var mı bir şey?